Merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden 10 Kasım Pazartesi. Sizlere bugün yaptıklarımı yapacaklarımı anlatacağım. O zaman hadi başlayalım. Öncelikle bugün fena bir gün değildi, onu söyleyeyim bir. Şimdi hemen başlayalım şöyle. Rehber Matematiğin 49 günde TYT Matematik Video Ders kitabından şöyle açayım. Sayı problemlerini daha önceden bitirmiştik zaten. Bugün şöyle ilk başta kesir problemlerini göstereyim şöyle. Yaptım, hatta şu soru, şu 16 soruda bayağı uğraştım. 16. soruda. Burada yetmedi, bir de kağıda yaptım. Böyle daha rahat çözdüm. Ondan sonra şöyle yaş problemlerini de yaptım. Göstereyim size. Yaş problemleri iki video halindeydi. Şöyle yıldızlı sorular, güzel olanlar. Ve evet. Ve burası. Sonrasında ise orijinal TYT Matematik Soru Bankası'ndan şöyle kitabımı açayım. Sayı problemlerini zaten daha önceden yapmıştık. Şöyle gelelim bir. Çıkmışlar geç. Evet, şöyle oran orantıyı da geçelim. Sayı problemleri geldik ve evet şöyle göstereyim. Şöyle kesir problemlere başladık. İlk test 13'e 1 geldi. Sonra şöyle devam ettim. 11'e 0 gelmiş ikinci test. Üçüncü test kaça? 5'e 0. Dördüncü testte 4'e 0 geldi. Sonra yaş problemleri testlerine geçtim. Yaş problemleri beni şeye göre daha çok zorladı. Kesir problemlerine göre de gerçekten bazı sorulara çok kaliteliydi. İlk test 15'e 0 geldi. İkinci test 10'a 1 geldi. Yani bir boş. Ve üçüncü testte 9 doğru bir boş geldi. Evet, şu ana kadar size yaptıklarımı anlattım. Bundan sonra yapacaklarımı anlatacağım. Şöyle kitabı kenara alalım. Şimdi Rehber Matematiğin 49 günde TYT Geometri kitabına gelelim. Şöyle açalım hemen kitabımızı. Hani geçen gün şey demiştim. Göstereyim size. Şöyle bir tane daha gelelim. Dik üçgene geçelim. Dik üçgen 3. videosu. Aynen. Dik üçgen 3'ü yapacağım demiştim şöyle. Dik üçgen 3'te ben şöyle kadar yaptım. 30, 30, 120 üçgene kadar yaptım. Gönder gelsin. Ve soru avcısı ve ÖSYM soru kısmını yapamadım. Onları da bugün yapacağım. Ekstra vaktim kalırsa ikizkenar üçgen 1'e geçebilirim ama kalacağını düşünmüyorum. Ve son olarak da şunu da söyleyeyim. Bir saat Dostoyevski'nin Karamazov Kardeşler kitabını okurum bugün. Evet arkadaşlar, bugün yaptıklarım yapacaklarım bu kadardı. Bence fena bir gün değildi ama daha iyi de olabilirdi. O zaman sonraki günlerde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.